Bulak, Gürbulak sınırdayım. Motosikleti dışarıya bıraktırdılar. Yürüyerek yaklaşık bir iki kilometre civarında bir geldim. E, TripTik işlemleri için TripTik ofisine e, pasaportları bıraktım. Gelirken de iki bin beş yüz dolar civarında para yatırdılar bana. Onu yatırdım. Malum şu şurada görmüş olduğunuz otobüslerle genelde gidiyorlar. Ee, tam onlara rastladığım için bayağı içerisi yoğun, kalabalık. Tam dedim bir yarım saate falan benim işlemler biter. Motosikleti getiririm geçerim dedim. Gerçi olmazsa bakın başka bir.
Bir bir daha bir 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 daha bir bir daha bir ola.
Evet, yolda böyle bir çay sadım. Dedim hadi durayım. Bir bardak çay içeyim. Şöyle
Ma bir daha bir yanlış hani çıkar.
eski düzen sigaralarımız burada. Herhalde patates kızartması falan da yapıyorlar.
Nasıl yaşatılan?
Böyle. Yaklaşık yüz doksan beş kilometre falan kaldı Tebriz'e. Ee, artık düzgün bir şehirde mola da verebilirim aslında. Çok.